Dostlar herkese hello. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni bir PES iki bin yirmi dört mobil videosuyla karşınızdayım. Yeni bir güncelleme geldi arkadaşlar bildiğiniz üzere. Artık P C'deki ve PlayStation'daki özellik mobile geldi. Bunu güzel bir şekilde uyarladım. Defansife Dost verdim. Ofansif O S'yi verdim. Forvet'e de Maradona'yla Ronaldo şey Salah'la <laughs> Ronaldo'yu verdim. Karıştırdım. Bu şekilde yaptım arkadaşlar. Tak dizilişim de tamamen bu şekilde. Bu oyuncuları bilerek yan yan yana çok yakın tutmamın sebebi uzun topla kontrada örneğin Messi'nin ayağına top geldiği zaman Salah ve Ronaldo uzaklaşıyor. Yani Messi iki kişi pres yaparken Ronaldo veya Salah boşta kalıyor. Ara pası attığınızda yüzde yüz gol oluyor arkadaşlar. O yüzden bu taktiği kullanıyorum. O S'lerde bir tık böyle genişte duruyor. Bir tık bilerek genişe aldım ki hani genişte daha da rahat oynarlar. Topu daha da iyi alabilirler. Dizilişim tamamen bu şekilde. Maça geçmeden önce yukarıdan bir abone olursanız bir de videoyu beğenirseniz beni mutlu etmiş olursunuz. Hadi gelin yavaştan maçımıza geçelim. Güzel bir rakip buldu. United'da bir kardeşimiz geldi, iyiymiş. Hadi bakalım başlayalım. Faul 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 abi. E bu nasıl faul o zaman hoca? Bu nasıl faul? Allah kahretsin, oraya vuracağını biliyordum da alamadım ya şu topu. Bana da yazıklar olsun. Maradona yürü. bir, iki, üç. Vur oğlum ortanı. Hoca bir şey yok. Her şeye faul çalıp durma ya. Ne yaptım ben Allah için, ben ne yaptım ya? Ne yaptık abi, ne yaptık, ne yaptık lan? Adama yani gol attıracak ya, bir şey yapmadığımız halde yaptırdı diyor ya. Şunu tut, şunu tut, şunu tut, şunu al, şunu al. Abi inşallah barajın altına vurmaz.
Uf, bir an dedim ki yedik. Kaçla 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 Ronaldo işte şu. Vur baba vur vur. Allah belanı vermeye ya. Vur Ronaldo şuna vur ya vur ya vur. Allah kahretmesin ya. Lan al şu topu al. Hernandez ne yapıyorsun oğlum? Yani seni aldım. Dengeyi sağlayamıyorum lan. İşte. İyi iyi. İyi güzel. Ronaldo'nun orada var ya bir sol ayak koysaydık. Ah ah ah. Ne oldu? Uf, Allah'ım ya. Vur lan vur lan. İşte böyle be. Helal olsun lan sana Ronaldo. Helal olsun lan sana. Ronaldo ya bizim için bir babadır. Neyse yeter bu kadar sevindiğimiz. Hadi gelin dönelim maça. İşte şu ya. Ulan şunu bir yapamadık sabahtan beri.
The goal scorer for Turkey after thirty-three minutes is number fifteen.
Oğlum double al Mbappe, bu double al şu al şu. Şu yamyamı double al. Vallahi geçtiyse gol. Uy olmadı ya. Ah. Maradona soldu değil mi ya? Sağ vurmuyordu. Uf çok kötü vurdum ya. Benim hatam. Ben hiç düşünemedim. Hadi oğlum at kısa pasını, at kısa pasını, baban aç, baban çalsın topu. Nice. Hemen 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 seri seri seri. E bu ne? Bu da faul o zaman.
Ya Allah belanızı vermesin. E abi bu ne bu ne lan, omuz omuz. Oğlum omuz vuruyorum ya. Omuz omuz. Şuna bak bak bak. Omuz bak. Allah'ım sinirleniyorum.
There will be three minutes added time.
Ya Maradona şöyle bir amatörlüğü nasıl yapabiliyorsun kral ya? Messi. Messi topun başında. Ronaldo'dan harika bir pas. Vur la vur la la Ronaldo. Uf. Abi bizimkiler niye ayağına bir top alamıyor? Odegaard. Helal lan sana. Uf. Junior güzel vurdu.
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred and six.
Şu güncellemeler de geldi arkadaşlar. Kornerlerde stratejiler falan. Allah'ım lütfen hapşurmayın.
Yani hakaret etmek istemiyorum da abi yani mal gibi oynamayın ya. Yani bak ben tutmuşum. Adama pres yapıyorum. Bizim defans daha halen şöyle izliyor. La oğlum izleme işte, tut tut adamı tut. Bir adama bak, adam ne yapıyor? Ya izle Maradona. Yazıklar olsun sana, izle ya. Şerefsizim izle, tamam, başka hiçbir şey yapma. İzle anasını satayım. Ah. Vur oğlum. Ronaldo. Kral be. Tam bir kral be. Aslanım benim, aslanım. Kır kır kır. Ha iyi, hadi Mbappe. Hadi Mbappe köyüne dön oğlum. Hadi Mbappe köyüne dön. Yürü. Musiala da topu kaybetti. Nice. Ya Ronaldo şuna dokunsana. Ronaldo neyse sana laf yok bugün. Sen iki tane salladın adamlara. La oğlum. Bu zaten belliydi hani yiyeceğimiz belliydi yani adamın gelişinden hakikaten belliydi.
Four added minutes has been indicated.
Hoca bitir hoca. Hoca bitir şunu. Hoca bitir. Bitti bitti hoca bitti. Lan bitti oğlum. Bitti bitti. Uf iyi tamam. Uf. Allah'ım sonuçta bitti. Sonunda bitti ya şu maç. Evet dostlarım, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Goodbye.